Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün Lina ve Nick okula başlıyorlar. E o zaman abone olup like'lar atıldıysa videomuza başlayalım. Ay, bugün çocuklar okula başlayacak. Saat ayarlamıştım, şunu kapatayım. Kimse uyanmadan halledelim, giyinelim. <clears throat> Hava bugün iyi, ne giysem acaba? Of, daha çocukları kaldıracağım. İnşallah erken kalkarlar yani. Ne giyebilirim ki şimdi? Şu takımımı giyeyim ya. Lidya'yı da uyandırayım, o da okuluna gidecek. Lidya. Lidya. Ne oldu anne? Hadi okula gideceksin, hadi giyin. Of, bıktım bu okuldan. Sizin okula serbest kıyafetle gidiliyor, unuttun mu? Ay doğru, ben okulun zaten şarkıcısıyım. E, o yüzden kızım senin her gün gitmen lazım. Tamam ya, giyineyim de çık. Çık da giyineyim. Tamam ya. Hı. Anne ben şimdi maske yapacağım zaten, biliyorsun birazcık geç. Anne şunu al ya, kardeşim bırakmış. Ben birazcık geç gidiyorum. Neredeydi benim lileli maskem? Ay bu değil, lila. Şöyle soğutayım yüzümü de. Çocukları kaldırayım ben de. Bugün onları okula götüreceğim. Aa, onların çantaları hazır mı? Bakmadım ben hiç. Bakalım. Tamam, bununki hazır. Bununki de hazır. Çocuklar. Yo yani. Hadi bugün okul var. Okula gideceksiniz, giyinin. Of. Kızım ben seni giydireceğim. Çantanı al bakalım. Şuraya koyacağım çantalarınızı. Tamam ya, of. Şimdi ay şunun ikinci ışığı da. Ne giydirelim sana bakayım. Ay şu olur. Bakalım. Tamam. Hadi git kardeşinle kaldır. Nük. Ne oluyor lan? Sabah mı oldu? Evet, sabah oldu. O ses nasıl senden çıktı? O işini sorma. O yaşı bende kalsın. Hadi Nick giyin. Sen de sana da kıyafet vereyim. Sen ne giyeceksin şimdi? Şu takım elbiseni giy bakalım. Anne okulun ilk günü takım elbise mi giyilir? Evet. Kızdırmayın bak, kardeşiniz uyanmasın ha. Uyanırsa sizi döverim. Gelin buraya. Çantalarınızı alın. Al Nick.
Lidya hadi gel. Anne benden çantamı hazırlamadım. Ay kızım bak sen de. Ben zaten okula sadece şarkı söylemek için gidiyorum. Şu mikrofonu alabiliyor muyum? Yok, böyle koyayım. Ay koyulmuyor da. Ay ya! Tekli mikrofon koysam daha iyi. Ben o tekli mikrofonu anneme sorayım da. Neyse. Ee, ne götüreyim? Kamera götüreyim. Orada çalgı çalıyorum. Telefonumu götüreceğim tabii ki. Her türlü götüreceğim bu telefonu. Ee, yedek iki tane kıyafet alayım. Mesela şu iyi olur. Bir tane de şu moru alayım. Belki bunu giymemi isterler. Şimdi ben aa, bakım koyayım, bakım eşyalarıma. Şöyle maske falan koyayım. Sonuçta ben bakımlı bir kızım. Ee, hangisiydi benim bakım kremim? El kremim. Parfümüm. Yüz maskemi koyayım. Ay maskem girmiyor. Şaka mısın? Orada makyaj yapma ya izin verirler mi bilmiyorum. Ama sonuçta şarkıcı olarak almam lazım makyaj malzemelerini. Tarak marak koyayım. Şöyle şu tarağı koyayım. Makyaj malzemesi. Tabii ki sığmıyor. Direkt bir tane makyaj çantası vardı, onu koyayım ben. Mikrofonu bulamadım. Şu makyaj çantası elimde taşıyacağım. Ruj muj var. Bunu da alacağım. Ee, buraya benim yüz maskelerim sığıyor mu? Sığıyorsa buraya koyacağım. Gene sığmıyor ya. Bunlar neye sığıyor? Artık şunu kapatayım. Şunu geri koyayım. Şöyle yüz kremimi süreyim. Şunu alayım. Yüzümü sileyim. Annem kahvaltıyı hazırlar birazdan. Şimdi gideyim ki babam herhalde kardeşime bakacak. Aa, unutamam şunlar tabii ki. Kızım yuh. Anne güzel olmam gerekiyor. Unuttun mu? Ay doğru ya. Sen şarkıcı olacaktın bir de başımıza. Ya ne alaka ya?
Abi ya şöyle bize okulun nasıl bir şey olduğunu anlatır mısın? Tamam, içeri geç. Siz içeri geçin, ben kahvaltı hazırlayayım. Ablanız da anlatsın size okulun nasıl bir şey olduğunu. Aa, okuya oyuncak şey götürebiliyor muyuz? Bilmiyorum ki. Şimdi gelin bakalım size anlatayım. Okul cehennem gibi bir yer. Sizi hapsediyorlar belirli bir süre boyunca. Teneffüs diye bir şey var. O da çok kısa bir süre tuvalete falan gidiyorsun. Ondan sonra orada hapis kalıyorsun hep. Uzun süre o saate gelene kadar. Orada böyle ders anlatıyorlar. Çok sıkıcı geliyor. Şimdi ben de yemek hazırlayayım. Pankek hazırlayayım. Nerede de pankek hamurum? Şöyle karışsın. <gasps> Ben okula gitmek istemiyorum. O belirli saatte aileni göremeyeceksin. Anne, gitmek istemiyorum. Ay ne oluyor çocuklar? Anne okulun ne olduğunu anlattım. Anne bir şeyini göremeyecek miyiz? Orada bizi boş zorla mı tutacaklar? Hayır, orada güzel şeyler öğretecekler size. Kim dedi bunu? Abim dedi. Ne? Ee, ben ayvayı yedim, ben okula kaçıyorum. Beni beklemezsen yemeğini yiyeceksin. Tamam anne. Çocuklar okul öyle bir şey değil. Güzel şeyler öğren öğreniyorsunuz, tamam mı? Ha tamam. <laughs> Ben ayvayı yedim, yemeğimi yiyip hemen kaçmam lazım buradan. <laughs> Geçin oturun. Şu çantaları şimdilik şuraya koy. Bra. <laughs> Anne okuya oyuncaklarımızı götürebiliyor muyuz? Elektronik olanları götüremiyorsunuz. Tamam. <laughs> Nick yanıma atacaksın annem bana. Anladın? Ay benim pankekim düştü. Hadi ben gidiyorum. <laughs> Hadi ben kaçtım. Tamam. Lidya. <laughs> Ben gidiyorum.
Hadi çocuklar şimdi sizi de götürelim. Şu bulaşıkları toplayayım ben. Yıkayacağım onları. Bugün. Sizi bırakacağım oraya. Orada derslerinizi göreceksiniz. Ben bulaşıkları falan yıkayacağım. Sonra arkadaşlar tabii ki sonra ablasını da gösterecek. Ablasının okulda neler yaptığını. Hadi çocuklar okula gidelim. Din don. Kızım kapı çaldı, git kapıya bak. Tamam anne. Hoş geldiniz. Hoş buldum. Ben e, Lina ile Nick'i getirmiştim. Hoş geldiniz. Şöyle imza atmanız gerekiyor. Bir de ben bir hijyenine bakabilirim. Benim ufak bir tane daha bebişim var. Onu da getirme ihtimalim var. O yüzden hijyenine bakabilir miyim? Tabii ki efendim, bakabilirsiniz. Çocuklar siz şöyle geçin. Çantaları alayım ben. Asacağız onları. Zaten şöyle asma yerlerimiz var. Oraya çantaları asacağız. Çocuklar siz geçin. Oha. Merhaba kardeş. Merhaba merhaba. Şimdi ben şuraya imzalarımı atayım. Şöyle. Hı. Annenin ismi neydi? Hep Bella. Evet Bella Hanım. E, işlemimiz onaylanmıştır. Hijyene bakabilirsiniz. Hmm. Salonları, mutfak. Efendim bir gelir misiniz? Ben gideyim anne. Tamam. Ee, buradaki şöyle çocuklar ellerini kaptırabilir. Oralar zaten kilitli. Ee, o yüzden anahtarlar vardı oralar. Oraları kilitliyoruz biz. Çocuklar ulaşamasın diye. Hmm, tamam o zaman. Dolaplar da dolu. Çocuklar için uygun bir alan. Tamam ya. Ben buraya bebişimi de getirdim. Tabii ki efendim, bekleriz. E o zaman size bırakıyorum çocukları. Görüşürüz Bella Hanım. Görüşürüz. Şöyle çantalarımızı da astık. Evet çocuklar. Bugünkü ilk dersimize başlayacağız. Ders nedir? Ders böyle bir şeyler izleyerek yaparak öğrendiğimiz şeydir. Tamam o zaman. Ee, o zaman e, size bir şey, bir tane film açayım seveceğiniz. Şöyle kedili bir tane video açayım. Onu izleyin bakalım. Plağımızı taktık. Birazdan çalışır. Açılmıyor. Bir dakika, açılmıyor. E, koyduk plağı da.
Verdik bakalım. Yüklenmesi gerekiyor normalde. <laughs> Bakın yüklendi film. İzleyin bakalım siz. Ee, bunu izlemeyin. Bunu izlemeyin. Bu çocuklar için hiç eğitici değilmiş. Özür dilerim. Bu sizin için hiç eğitici değil. Şunu açalım. İnşallah bu eğiticidir. <laughs> Deminki gibi değildir. Şöyle açık şuraya koyalım. Ay plak düştü. La plak alsana çocuğum. Plağımızı taktık çocuklar. Şimdi açılacak. Bu şarkı oyunu olması lazım. Acıkanınız var mı? Evet, biz acıktık. Tamam, ben size sütlerinizi ısıtayım. Ay hala açılmadı. Açılır bu. Anne geldim, yardım edeyim. Şöyle bu değil. Şunları ısıtalım. Bunlar da zaten parmak iziyle açılıyor. Bununki tamam. Şimdi bunda. Bunlar da ısındı. Ocağımızı kapatalım. Bunu da koyalım. Şimdi şu biberonu geri yerine koyalım da. Anne ben başka film açtım. Diğer filmler açılmıyordu. Tamam. Çocuklar hadi yemeğe. Tamam. Ben şu ikiz çocuklara yedireyim. Nick'le Nila'ya. Tamam. Tamam kızım. Şimdi size de yedireyim. Geçin bakalım buraya. Şöyle. O sırada Lidya okula varınca. O ünlü şarkıcımız gelmiş. Of git başımdan ya. Bir de seninle uğraşamam. Müzik sınıfı hangi kattaydı ya? Hocam. Ay ne oldu kızım? Müzik sınıfı hangi kattaydı? İkinci kattaydı canım. Tamam sağ olun. Burada mıydı benim dolabım? Bakayım. Yok burada değil benim dolabım. İkinci kattaydı. Şöyle geldim. Zaten müziklerden de anlaşıldığı gibi. Burası benim için boş. Şöyle gireyim. Ay merhaba kızım. Merhaba Öğretmenim. Ben müzik yarışması için gelmiştim. Müzik çalışmak için gelmiştim. Evet, sen şarkıcımızdın değil mi? Evet öğretmenim, ben e, makyaj yapıcısı, e, kıyafet değiştiricisi falan var mı? Evet, hemen şurada birkaç kızımız olacaktı. Sana yardım edecek. Tamam o zaman. Ben geçeyim, orada bana yardım etsinler. Bakalım mikrofon var mı? Aha, var burada mikrofon. Kızı alalım. Senin dolabın neredeydi? Ben <clears throat> hem makyaj hem de kıyafet giydiriyorum. Ee, hemen şurada ikinci dolap. Tamamdır. Hocam ben götürüyorum. Şu olması lazım. Makyaj çantası, her şey burada. Tamam. Ön hazırlıkların tabii ki benden aşkım. Tarak marak getirmişsin, iyi. Evet, saçımı tarayalım. El kremi falan var. Bir şey diyeceğim. Sana bu çok yakışır. Bunu giy. Tamamdır. Şimdi el kremini sürelim. Şimdi asıl makyajı bana bırak. Şöyle açalım şunu. Şöyle. Rujunu sürelim. Ojelerini sürelim. Ruj gelmiyor. Ruju alalım. Ee, bugün hangi şarkı söyleyeceksin? Ay vallahi bilmiyorum. <laughs> Endişelenme. Bu senin ilk şeyin olabilir. Tamam, alalım ben bunu. Oo kızım aferin. Şimdi diğer öğrenciler de gelecek. Ama öğretmenim bana bunu söylemediniz. Ben o zaman çok heyecanlanırım. Kızım ama amacım böyle zaten e, açık alanın içinde şarkı söylemek. Tamam öğretmenim. <laughs> Ay çok heyecanlıyım. Ben diğer öğrencileri getireyim. Şöyle. Geçin bakalım şarkıcı sınıfına. Oo, oh my gosh. Yalnız bu kız şaka mı? Ay hayranınız Lidya, hayranınız. Hayranınım Lidya Hanım. Ay hanım demeyeyim çünkü sizinle aynı yaştayım. Pardon. Kızlar öne geçsin. Erkekler arkaya geçsin. Zaten sizin boylarınız uzun erkekler. Ay Lidya Hanım, izlemeye geldik. <laughs> Müzik.
Bizim gibi olurum sana zehir, olurum sana zehir. Parlamaz bizim gibi, kendinden de çok emin.
Olurum sana zehir, Sana zehir.
Camera flash on manifest, yankılandı sesim fast.
Fast, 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 fast,
Pes ettirdik seni, gölgemde dolaşayım. Camera flash on manifest, yankılandı sesim fast.
fast, fast, fast.
Pes ettirdik seni, gölgemde dolaşayım. Gerek yok parlamam için senin o ışığına. Boş bakışların dolu kıskançlık ele veriyor. Sanma kanarım bunlara, copycat on numara. Yüksek hızda gidiyoruz, bir iki yok kumbara. Manifest yeah. Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi. Manifest yeah. Parlamaz bizim gibi, kendinden de çok emin. Olurum sana zehir, olurum sana zehir. Zehir, zehir. Olurum sana zehir, olurum sana zehir. Zehir. Ne altın pırlanta, no need sıfır çaba. Bütün gözler hep üstümde. Kazıdık tırnakla, self-made hiç bulaşma. Bütün gözler hep üstümde. Gerek yok parlaman için senin o ışığına. Boş bakışların dolu kıskançlık ele veriyor. Sanma kanarım bunlara, copycat on numara. Yüksek hızda gidiyoruz, bir iki yok kumbara. Camera flash on manifest, yankılandı sesim fast. Pes ettirdik seni, gölgemde dolaşayım. Camera flash on manifest, yankılandı sesim fast. Pes ettirdik seni. Camera flash on manifest, yankılandı sesim fast. Pes ettirdik seni, gölgemde dolaşayım. Camera flash on manifest, yankılandı sesim fast. Pes ettirdik seni. Manifest, yeah. Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi. Manifest, yeah. Parlamaz bizim gibi, kendinden de çok emin. Olurum sana zehir, olurum sana zehir.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü gösterim yani şarkım bu kadardı. <laughs> Bir fotoğraf çekinebilir miyiz? Evet, bir fotoğraf çekinelim lütfen. Lütfen lütfen. Şaka mı? Tüm erkekler onunla mı? Şaka. Şu an şaka. Hayal görüyorum. Evet, şu an kesinlikle hayal görüyoruz.
Ay Allah'ım ya. Hayal mi gerçek mi bilmiyorum. Evet, e, benim e, üç Ağustos'ta bir tane e, şeyim olacak. E, şarkım, e, konserim olacak. Gelmek isteyen gelebilir. Tabii ki de geleceğiz. Çok büyük hayranınız. O zaman istiyorsanız sizinle bir fotoğraf alalım. Öncelikle bir kendim olarak fotoğrafımı alayım. Çünkü bu şey olacak. Poster. Yani çoğaltacağım bu posteri. Gelebilirsin yanıma. Odama asacağım bunu. <laughs> Çok güzelsiniz. Ay hadi kızlar gelin biz de çekinelim. Ay, bizim diğer arkadaşlara hava atarız. <laughs> Ay nasıl çıkmışız? Ay büyütemiyor muyuz ya? Prudence. Prudence, bu arada sen şarkıdan anlıyor musun? Böyle gitardan falan. Evet anlıyorum. Senin yanına müzisyen olarak alabilirim konser için. Ay tabii ki olur olur. İstemez miyim? Tamam o zaman seni de aldım yanıma. Tamam. Lidya beni yanına çalgı çalmak için aldı. Ne? Çok şanslısın. Ay şimdi üstümü değiştireyim bari. Çok güzel söyledin. Ay sağ ol. Ben eski kıyafetlerim ya da böyle gideyim ya ben eve. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Fazla uzun oldu. E o zaman görüşürüz.